Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle TrollFace Quest ikiyi oynayacağız. Ee, başlayalım. Ben de ilk defa oynuyorum. Ee, şunun sesini birazcık kısabilir miyiz? Bakalım. Tamam, iyi. Ee, ilk önce birinciden başlayalım. Açalım, açalım, açalım. Hiçbir açılmıyor. Bu adamdan bir şey olacak. Elini el. Hangisi? Bunu seçeyim. Aa, kapı açıldı. <laughs> Bildik. Tipe bak lan, en tipsizini aldık. Ha, bakalım. Girmeye çalışalım. <laughs> Ne güzel vurdu lan. Ee, bakalım şimdi şu şu sanki, aa, yanlış şeymiş. Hı. Şöyle. Aa, yolda da konuyor. Başka yolda. Ha, bunlar var, bakalım. Eee, Obama olduk. Obama'ya benziyor lan. Tamam, çek. Ne oldu şimdi? Ha, şimdi bu fotoğraf çekiyor, tamam da. Şu bacaklarından bir şey var. Hayır. Abi bir şey olmuyor lan. Bakalım. Tamam, buradan fotoğraf çekiyor. Şunlara tıklasam bir şey oluyor mu bakayım. Hepsine bir teker teker tıklayayım. Bir şey olur belki. Oğlum bu ne ya? Ee, şuradan şöyle bir. Abi ne yapacağız acaba ya? Şu adamın gözlerini kapatmalıyız. Ha, böyle de oluyor. Allah Allah. Bir dakika. Bir bakalım. Aa, kapatıyormuş. Yaşasın. <laughs> Aldı gene. Geldi gene ha. Ee, evet arkadaşlar. Bakalım bu ayda da uyuyor. Sen öp bakayım. <laughs> O ne ya? Allah. Sansür. Dararara. Bakalım geberdik, tamam. Hmm, ne yapabiliriz? Şu perdelerle ilgili bir şey var mı? Şuraya tıklayabilir miyim? Buna tıklayınca ne oluyor? Böyle donuyor. Öbüründen yanıyor mu? Aa, buradan yanıyor. <laughs> Sansüre bak ya. Perde. Aa, buradan bir şey takılıyor bakalım. Aa, sıcak şey var.
<laughs> Ya abi ne saçma bir şey ya. Buradan şimdi düşürecek bizi bu. Ee, şu boru, boru mu uzatılıyor, ne oluyor? Tamam, bu bırakın, buna dokununca aşağı düşüyoruz. Hmm. Şurada sanki küçük bir çıkıntı var la. O ne, taş mı acaba? Ana. <laughs> Ya. Ha, bakalım. Hmm. Sen orayla uğraşırken geç olmuyor. Tamam. Hmm. Şimdi <laughs> ya. Ha, bakalım burada bir şey yok. Tamam, böyle her türlü gidiyoruz. Hmm. Kuş bir işe yarıyor mu? Ver abi elini. Gene bir şey yaramadı. Sanki şu bunlardan bir şey olacak herhalde. Oğlum bu ne ya? Bir dakika bakalım, şunlardan hiçbir şey basılıyor mu? Haydi değildir galiba. Belki. Belki. <laughs> Ya Allah. Ha, atla. Bak. Lan gerizekalı. Helikoptere uçursun. Sen uçma. Sen ölüyorsun. Tamam, senin ölmemen gerek. Şu taşta bir şey var mı acaba? Şöyle. Bir bakalım. Arkadaşlar ben de ilk defa oynuyorum. Ee, o yüzden tam bilmiyorum oyunu. Hmm, şuralardan bir şey var kesin de. Şu buluta tıklayalım. Yok. Tamam, bu ölüyor. Bunun ölmemesi lazım. Şöyle tıklayayım bakayım her şeye. Hmm. Kanatlarını sökerim senin. Oğlum ne oluyor burada la? Hmm, bakalım. Hmm, hiçbir şey oldu. Yok Allah. F beş istilası. Do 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 do. Oğlum ne olacak ya? Buna tıklıyorum olmuyor. Buna lan. Dur bir de. Aa. Lan şans eseri var ya. <laughs> Allah'ım dur bak. Olmuyor. Sen olabilir misin? Olamaz. Sen de. Sen de olmuyor. Bakalım. Bu muydu? Evet. Bu yok, bu bu öyle galiba, yok bunlar. Bu neymiş? Bu budur.
<laughs> Allah'ım ya. Hmm, al bakalım şekeri, olmuyor. Düşüreceğiz mi acaba? Hmm, bakalım şöyle. İpleri çözmeyi deneyelim, olmuyor. <laughs> Şeker hangisi adam ya. Hmm. <laughs> Ya Allah'ım. Neyse. Hmm. Bizim odama tık yok, kuşa tıklayalım, bir şey yapar belki. Şuna şu an şöyle bir şeyler olması lazım buralarda. Olmuyor. Abi, abi bu ne ya? Allah Allah ya. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şunu şöyle. İnsan mı çıkacak acaba? İçinden. Çünkü bazı bölümlerde öyleydi. Bir bakayım ben şunu. Çıkması lazım galiba. <laughs> Çıktı lan hakikaten. <laughs> Gene yedik ama. <laughs> Yaşasın. E ne oldu şimdi? <laughs> Ya Allah. Oğlum gece gece güldürüyorsunuz. Şimdi on bir beş olması lazım. Tamam, on biri beş geçiyor. Böyle. Şöyle. Böyle bir şey mi acaba? Ne yapacağız? Allah Allah. Bir bakalım. yedi yirmi beş. Abi ne olacak ya? Şuna bir acaba nasıl yapılacak ya? Oba spor style şu. Aa, düğme açıldı lan. Bu ne ya? Yok böyle bir şey, saçmalık. Şunu kıralım. Sıcaklayacak herhalde. Gir hemen, ne oldu şimdi? Bu mu yani? Bunda trollük bir şey yok ki. Şöyle tıklayalım. Şu olsun. Bu olsun. En sonunda buna çıkacak. Çıkmadı. O zaman bu adamda bir bokluk var. Ha, bakalım bir Böyle olmuyor mu ya? Allah. Aha burnuna değiliyor. <laughs> Ya. Dur. Dur. Dur lan. Acaba şu düğmelerden mi bir şey yapıyoruz? O fişi takılı değil lan. Gebereceksin, gebereceksin. Hmm. Bir düşüneyim ben. Acaba. Ha, aa burayı çıkar çıkarız lan tabii de. Gene durmadı ama. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Duruyor. Ha. Bu kadarmış. Hiç bu, bu da trollük bir şey yok. Hmm. Aa, şöyle ayarlayabiliyoruz mu? Ayarlayabiliyoruzdur belki de ya. Şu... Aa ayarlayabiliyoruz evet. E zaten başka bir şey beklenmezdi yani. <laughs> Bonsai içiyorsun. <laughs> Dur bunda bir şey olacak. Hava adam içmeyecek kesin. Ha bak ben dedim. Al işte. İlk önce bir bardak iç. Bir bardak daha iç. Heh. <laughs> Ya. <laughs> Buna basmayacağız. Bu patlatıyor her türlü. Bu da patlatmıyor. Bunlar patlatıyor tamam, tamam mı? Remi. Acaba şu kılıcı falan mı gideceğiz? Ne yapacağız ya? Şu anahtarı al. Bir şey olmuyor. Ayağın da yok. Ne yapalım? Buna mı tıklayacağız? Ne yapacağız? Oğlum, ne oluyor acaba ya? Vur lan. Arkadaşlar özür diliyorum, yanlışlıkla tıkladım. Hemen geri döneceğim. Bu ne acaba ya? Şu şuna tıkladım. Bir şey olmuyor ki. Nereye bakalım? Bu, bu olmaz. Böyle şey el işareti olduğu yerlere bakacağım. Bu olmuyor. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu gülüyor. Aa gözden de tıklanıyor. Şimdi vur. Aa hadi be. So what? Ne demek acaba? Filmiymiş.
<laughs> Neden ben başka bir şey beklemiyordum. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu oyunun e, linkini ve kanalımın linkini aşağıda vereceğim. E, daha fazla istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.